Merhaba. Gruplar hakkındaki genel fikirlerimi, genel deneyimlerimi paylaştıktan sonra şimdi biraz da kendi gruplarımdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi açıkçası birazcık göz bebeğim, hani ilk gözümün ilk <laughs> ağrısı ve herkese de ilk aşamada tavsiye ettiğim duygu odaklı grup terapim. Bu bireysel seanslarda derlediklerimden ortaya çıktı ve hayatta başarılı olmak, aslında başarı kelimesini çok kullanmayı sevmiyorum ama her karşıma oturan başarı kelimesini kullandığı için burada onu tekrar etme ihtiyacı hissediyorum. Keyifli olmak, mutlu olmak, doyumlu olmak ve akan bir ilişkide, iletişimde olmak için en temel bilgiler ne olabilir, ne bizim işimize yarar, oradan yola çıkmak istedim ve duygular. Şimdiye kadar duyguları tukaka, hissedilmemesi gereken, kötü bir şey hissettiğimiz zaman onu hemen arkamıza almamız gerektiği bir durum olarak aldık. Halbuki yeni yapılan çalışmalar son 20, 30, 50 senede bize bambaşka bir şey gösteriyor. Duygular bizim alarm sistemimiz, bize bir ihtiyaç anlatıyor ve bu ihtiyaçtan da bir eylem doğması gerekiyor. Bunu da kişilere teker teker anlatmaktansa niye ortak bir platformda anlatmıyorum dedim. Ve bilgilerle, akademik bilgilerle tam 25 senedir Debbie Ford, Caroline Myss'ten tut, Don Miguel Ruiz'den, oradan diğer spiritüel, batı ve doğu biliminden edindiğim bütün bilgilerle harmanlayarak 8 haftalık bir program kendimce dizayn ettim. Ancak her program aslında birbirinin aynı olmuyor. Her gruptan sonra içerik değiştiriyorum ya da grubun dinamiğine göre farklı içerikler ekleyip bazı içerikleri de çıkartabiliyoruz. Ve son zamanlarda bu grubun içerisine çok fazla içsel aile sistemleri olarak şu an daha dışarıda tanınan içimizdeki parçalar, içimizdeki insanları da yoğun bir şekilde entegre ettik. Ne yapıyoruz burada? Bu grupta öncelikle duygu nedir? Bizim ne işimize yarardan yola çıkıyoruz. Ondan sonra da adım adım içimizdeki duyguları sanki içimizdeki birer parça, kişilik, insan gibi ele alarak kendi içimizde nereye dokunduklarına bakıyoruz. Ve bazı duygulara çok özel ve yoğun ilgi gösteriyoruz ki bunlar korku ve öfkedir.
Bu duygular nedir ve birkaç duyguyu çok detaylı geçtikten sonra bu sefer özellikle ilişkilerde işimize çok yarayacak olan yansıtma konusunu yoğun bir şekilde konuşuyoruz. Bu ta eskilerden de belki kadim bilgilerde de yer alan ama bu kadar açık ve net ifade edilmemiş yansıtma konusu gerçekten insanlarda büyük bir kapı açıyor. İnsan ilişkilerinde insanlara farklı bakmalarına, alınganlıklarını söndürmelerine ve bir ferahlamaya ve rahatlamaya yol açıyor. Bu yansıtma hem karşı tarafın bana yansıttıklarını anlıyorum hem de benim karşı tarafa yansıttıklarımı keşfetmemde inanılmaz güzel bir bana done veriyor, bilgi veriyor. Ve daha sonra da bir oturumu da gölgeye ayırıyoruz tabii ki. Kendi içimizdeki gölgelere de bakıyoruz. Bu gölgeler aslında sağlıksız duygu olarak da akademide tanımlanıyor. Ama bu gölgeyi de bu gölge çalışmasında rahmetli, hayatımı çok değiştiren ve çok feyz aldığım Debbie Ford'dan da çok esinleniyorum. İçimizdeki bu gölgelerle biraz daha rahatlıyoruz ve biraz daha karşı tarafın üzerine belki farkında olmadan aktardığımız yüklerden kurtulmamıza yardımcı oluyoruz bu şekilde. Ve en sonunda da potansiyelimize bakıyoruz. Acaba nerelerde henüz keşfedilmemiş potansiyelimiz var? Ve sonunu da aslında güvenli alanla kapatıyoruz. Bizim hepimizin bu kaotik, giderek artan yoğun uyarı bombardımanı altında olduğumuz bu dünyada kendimizi zaman zaman güvenli bir alana almaya, dinlenmeye almaya, yenilenmek için adeta bir tırtılın kelebeğe dönüşmek için bir kozaya girmesine ihtiyaç var ya, aynen o şekilde kendi güvenlik ihtiyacımızı, güvenli alan ihtiyacımızı ve bize uygun bu güvenli alanın ne olabileceğini konuşarak grubu 8 haftayı tamamlıyoruz. Bu grupta her hafta meditasyon yapıyoruz. Yönlendirmeli meditasyon oluyor bu. Ben bir metinle yönlendiriyorum. Benim gruplarımın özelliği ki yurt dışına katıldığım gruplarla da çok mukayese etme imkanım oldu. Yoğun psiko eğitimden sonra bir meditasyonlar serisi yaptırıyorum. Meditasyon dediğimiz aslında çok yanlış da kullanılan, anlaşılan da bir kelime. Bizim aslında yaptığımız içe dönme çalışması, daha focusing dediğimiz çalışmalar bunlar. İlk aşaması benim yönlendirmeli olarak yaptırdığım bir meditasyon, bir meditatif çalışma. Adım adım kendi içlerindeki temayı fark ettirici, yaklaşık 20-25 dakika süren bir çalışma.
Daha sonra akabinde bir süre veriyorum ve yazma meditasyonuna geçiyoruz. Çünkü kendinize odaklandığınız zaman adeta içinizdeki farkındalık alanında bir kapı açılıyor ve bilgiler dışarı çıkmaya başlıyor. Evet, hayalimizle beraber, içe döndüğümüzle beraber bu bilgiler çıkmaya başlıyor ve yazarken de akmaya devam ediyor. O yüzden yazma kısmı çok kıymetli ve herkes de bu kısmın çok faydalı ve etkin olduğunu söylüyor. Ondan sonra ikili gruplara ayırıp paylaşım yaptırdığımızda da bu noktada kim neyi ne kadar isterse o kadar paylaşılmasını öneriyorum. Ve bu paylaşılırken de aa aklıma şu geldi, bu geldi diye tekrar bir içeriden dışarı çıkan bir bilgi akışı oluyor. Çünkü o kapı bir defa açılmış oluyor ve akmaya da devam ediyor. Nedense hiç kimse boşuna da orada çift olmuyor. Tamamen bilgisayara bırakıyoruz biz bunu. Sadece mükerrer olduğu zaman müdahale ediyoruz. Yeni bir bilgi akışı oluyor ve karşıdakinden de gelen bilgiyle tekrar ellerindeki malzeme diyeyim, bilgi katmerleniyor ve kocaman bir çalışacak elimizde güzel bir farkındalık listesi haline geliyor. Ve bu şekilde kağıt üzerinde 2 saat 15 dakika dediğim ama gerçekte de 2,5-3 saati çok rahatlıkla bulduğumuz bir oturum tamamlanıyor. Aralarda da şöyle yapıyoruz. Biz orada bir alan yaratıyoruz ya, bu alanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Telegram grupları yapıyorum ve burada da paylaşımlar, sorular, ben yetişemesem bile ek yardımcı terapist arkadaşım ya da diğer grup üyeleriyle bu etkileşim, bu iletişim devam ediyor. Burada konuşurken çok dikkat ettiğim bir konu ben dilinin ifade edilmesi. Gruplarımın bir özelliği var. Asla ve asla bir diğerine onunla ilgili negatif, olumsuz düşündüğümüz bir şeyi paylaşmıyoruz. Burası öyle bir yer değil. Dışarıda zaten bize çok fazla geliyor bu ve elimizde çok malzeme var. Burada önemli olan bizim karşı taraftan neyi ne kadar esinlendiğimizi eğer gerekiyorsa paylaşmamız. Bir de son olarak gizlilik konusuna dikkat çekmek istiyorum. Başta bir söz veriyoruz. Orada konuşulanların orada kalacağına dair ve açıkçası bunun raconunu herkes çok iyi biliyor, çok iyi uyguluyor. Çünkü çok kıymetli ve özel bir alan yaratıyoruz. Kimse bunu kirletmek ya da bozmak istemiyor. Ve şimdiye kadar Kaç tane grup yaptıysam, onlarca, yüzlerce kişiyle çalıştıysam bir defa bile bu konuda ne bir şikayet aldım ne de olumsuz bir geri dönüş aldım. Bu sebeple bu duygu odaklı grup terapisini çok seviyorum ve daha sonra ondan esinlenerek oluşturduğum diğer gruplara katılım için genellikle bir ön şart olarak koyma istemeyi kendimce doğru bulmaya başladım. Umarım bir gün siz de katılırsınız, henüz katılmadıysanız ve hep beraber oluruz.